Hangisi daha açık, hangisi daha kapalıydı? Bir de oksitlenmeye bakacağım. Bu Deborah'tır. Deborah. Oksitlenmeye. Of. Bu da budur. Bu da çok pembemsiymiş. Teşekkür ederim. Yeni gelenler hoş geldiniz. İnşallah bu sefer bir şey olmaz. Teşekkür ederim Leyla'cığım. Bu oksitlenme yapmıyor sanki. Çok iyi. Bu da pembe kapatıcı. Lovely. Bu daha açık. Tamam, Lovely daha açıkmış. Şimdi arkadaşlar ben kapatıcımı böyle süreceğim. üç tane kapatıcı süreceğim. Şimdi Deborah'nın Deborah Deborah'ın böyle sürüyorum. Böyle sürüyorum. Böyle sürüyorum. Hemen bir de şu yüzümün şuralarına sürüyorum. Tamam. Erva Duru. Lovely'ye buraya sürüyorum. Buraya sürüyorum. Şuraya. Buraya. Bir de buraya. Bunu da Lovely'yi de böyle yayabilirim aslında. Merhaba, hoş geldiniz. Son olarak Büyülüsün. Büyülüsü kullanmayacağım çünkü büyülüsü başka bir şeyde kullanıyorum. Şimdi süngerimi ıslatmam gerek. Gül suyuyla ıslatıyorum. Gül suyuyla ıslatın arkadaşlar. Zeliş. Evet, hastayım.
Çok fazla sürmüşüm. Neyse. Aradaki farka bakar mısınız? Ay burnum acıyor. Diyarbakır Mardin. Süremiyorum. Bir tane ayna almam lazım. Aşkım makyaj yapmayı öğrenmek istiyorsan makyaj videolarına sık sık bak. Öğrenirsin. Ben de çok bilmiyordum. Selam. Hmm. Kalp yapacağım bir dakika aşkım. Yolunuzdan geçmemem, para versen içmem. Dalgaların derindir, dalarım vazgeçmem. Gülüşüm bana oksijen, göremezsem delireceğim. Hamit teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Şuraları dolmamaları lazım ya. Tamam. Yüzümü hallettim. Kalp yapayım.
Tamam, bir beş dakika bari kalp istemeyin yaptım. Kan senin şey yapıyorum, nasıl sana, dur senin hesabına bana atayım ben. Böyle olmayacak. Diyarbakır, Mardin. Şimdi kontür yapacağız. Bence ben hiç hastalıktan çıkmayayım. Çünkü ben böyle kontür yapıyorum. Ama çok yukarıdan oldu ya o. Böyle olsun. Yolunuzdan geçmem ben bu. Geçmem. Derindir. Dalarım vazgeçmem. Evet, şimdi böyle yapacağım. O sizin tatlılığınız. Zehra. Aleykümselam. Hoş geldin canım. Böyle bir tane süngerle. Sert süngerle yukarıya doğru yapıyorum. Şey de yapabilirim. Şimdi, evet, şu fırçayla. Nerva. Love your makeup. Thanks. Şimdi bir tane açık bir kapatıcıyla şöyle yapacağım.
Bence oldu. Evet, kontür yapmaya çalışıyorum. Papatya. Lina. Çok güzel, teşekkür ederim. Kaan sen şey yazarsan. Hoş geldin Çağla'cığım. Çağla bir dakika, ben seni moderatörlükten çıkartıp geri moderatör yapıyorum. Şu an herkes öyle yapıyorum. Merak etme. Moderatörlerim gelince öyle yapıyorum. Lisa'yı seviyorum. Yine yayınım dondu ama ben makyajımı bitirip öyle kapatacağım. Yapacak bir şey yok çünkü. Ay. Akmış ya. Burnum. Şimdi highlighter alacağım. Highlighter. Highlighter. Bolca highlighter aldım. Böyle süreceğim. Şaka mı? Highlighter'ım şaka mı? Fazlalığını alıyorum şimdi. Parmağımla yapacağım, dağıtacağım. Şimdi Oldu. Bence. Neyse, ben yayını kapatacağım çünkü sarmıyor böyle. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Başka bir gün yine yayın açarım.